Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. E, bu kim lan? Tövbe. Ya ya bir iki, iki dakika video çekeceğiz ya, yürü git. Allah'ım. Neyse. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selam. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dolaşacağız. Bunlar bizim ev bastı, gelin dolaşalım. Ya neyse. Şimdi evimi göstereyim mi? Evin içi çok güzel. Bakın. Benim gibi pemboş. Ayı var burada. Ya, burası böyle. Evet, gidiyoruz. Gidemiyoruz. Asil. Böyle.
Patates de kızartıyorum.
Olur.
Ali'yi ben
Öyle. Arkadaşlar ben galiba arkaya müzik ekleyeceğim ya da eklemem bilmiyorum. Sesim çıkmaz çünkü. Artık böyle. Yani en büyük videosu. <laughs> Allah'ım ya. Çıkamadım. Kapı niye kapanmıyor? Ha? Gezelim biraz. Çıkalım şuradan. Evleri dolaşalım bakalım nasıl evler varmış.
Birisi Gamze'yi alsın, tamam.
Bu ne kız? Murat Demir. Selam. Şaka şaka. Selam, video çekiyor. Ama <clears throat> arkadaşlar bu, bu oyundakiler ne yaşıyor şu an anlamıyorum. Yani ne yaşıyorlar?
Ha ha ha, Ali'yi asla verme.
Kız. Kız dondurma alak mısın? Hava sıcak ya artık. Ne oluyor be? İçimden geçti Lisa. Ne bakıyorsun? Evet, ice cream'e geldik. Dondurma alalım. Ne alalım? Mango. O çilekmiş pardon. Mangomuş. Sarı olan var. Vanilya şu beyaz olan. Zaten vanilya beyaz olmaz mı mantıken yani. Şöyle bakayım. Çikolata. O ya kız. O ne? Ne yazıyor orada?
Kız orada ne yazıyor? Okuyamıyorum. Yaban mersin. Kız onu o kadar küçük yazmışlar ki gözükmüyor. Taro, vanilya, mango, çilek. Yaban mersini, çikolata. Ben çilek kız olduğum için bir tane çilek alacağım. Bir tane de şunla alacağım. Bir de vanilya. İlk önce şunu ya da şunu tadalım. Sonra onu tadarız. Evet, binelim arabaya. Arabadayken yemek yemek yasaktır. Bizim aslında öyle kural var ama ben o kuralı çiğnedim. Yani çiğnerim de. Çiğnedim. Sakız gibi. Bu, burada hiç ev yokmuş ki kız. Bu ne? Birisi arabasını bırakmış buraya gitmiş. Ka- kapalı mı acaba? Bakak mı? Hadi bakalım. Ben bakacağım. Ne biliyor muyuz? <clears throat> E, binilmiyor. Kapalı o zaman, tamam. <clears throat> Ay, boğazım şey oldu. Orada herkes bir şey yaşıyor. Ne yaşadığı belli değil. Ay. Orada zengin arabası mı gördüm? Kim? Bilge. Çok mu bilgilisin? Bu ne? Han, Hakan. Hakan, Hakan'ın evi galiba burası. Zengin evi. Şaşırdım mı? Hayır. Ama ben daha zenginim canım benim. Kusura bakmayın. Ben de şu dondurmayı yiye yiye dondurma oldum. Yukarıya bakalım şuraya. Çıkabilirsek bakacağız. Elimi çabuk tutmak istiyorum çünkü şimdi birazdan kavga, kahvaltı, kavga pardon kahvaltı diyordum. Kahvaltı yapacağım. O yüzden elimi çabuk tutmaya çalışıyorum.
Дочка, я приеду.
Olabildiğince güzel video çekmeye çalışıyorum ve çabuk video çekmeye çalışıyorum ve benim arabamdan başkasında da varmış. Midem bulanıyor şu an, yemek yemedim ya. Ay, içeride birisi var. Kim lan o? Kim? Heh. Ay, arabayı da karıştırmasın da şimdi arabaları. Siyah X. Ne? Hırsız hırsızla sevgili mi? Tövbe estağfurullah.
Tövbe diyelim, tövbe tövbe. Neyse ben bu şeylerle konuşmak istemiyorum. Neyse. Ben şey yapmayacağım. Çarptım. Neyse videoyu burada sonlandıracağım artık. Çok çok video çekmeyeceğim bugün. Hapşıracağım şimdi. <coughs> Ay. Neyse bugünlük. Ay, bugünlük videomuz bu kadardı. Ay. Bir anlatamadım. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ne? Özel efekt. Ya. Ya olmadı. <gasps> Tam oldu. Vay be. Tam videoluk. Videonun içerisinde video yapardım, yapmayacağım.
Еду, еду уже.
Güzel. Etraf nasıl gözüküyor böyle? Sorma sahip. Bakacağım. Beğendim. Wow. Çok güzel gözüküyor. Wow. Diye. Sanki önümüzde bir tane daha bir yer varmış gibi gözüküyor. Çok bayıldım ben bu moda. Wow.
İmdat.
Ay bunlar bir susmadı ki. Peki efekt olarak şu denesek. Güneşli. Bu. <gasps> Çok güzel. Bayıldım. Deniz, deniz nasıl gözüküyor çok merak ettim. Deniz. Denizde gün batımı. Vay. Ay çok güzel. Bu ne? He. Başka efekt, filtre. Vay. Vay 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 vay. Pırıltı. Vay wow. Bu ne? Şaka mı bu? Benim güzellik şaka mı oyunda? Hadi kendimi çirkin yapayım bir de.
Gözümü aldı bu arada şu parıltılık. Çok gözümü aldı. Gözüm kör olacak şimdi. Ay çok güzelmiş. Dönebilirsem döneceğim. Ne kadar canlı gösteriyor her yer. Ki çok canlı gösteriyor. Beğendim. Neyse artık videoyu kapatacağım. Sonra gene bir tane daha video çekeceğim zaten. Kapattan sonra. İnebilirsem. Başka özel efekti var mı kız? Başka. Retro yok. Güzel değil. Ya şu ses. Bu ne? Vay be. Wow. Bak sen. Tam videoluk ha. Bak bu güzelmiş. Videoluk. Vay be. Ben video çekerken artık bununla çekerim. <laughs> Başka özellikler. Bir de şuna çekerim. Çok güzel bence. Neyse. Videomuzu beğendiyseniz şu şeyi değiştireyim bir. Şu olsun. Tamam. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoların zilini yani bildirimleri açmayı unutmayın. Abi sen de bir çekil be. Videoyu kapatacağım neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Ay bir sen de bir git lan. Bye bye.